Nefret ve affetme. Nefret kelimesi, hissi ve programı sahip olduğumuz en yaygın zorluklardan biridir. Nefretin en yaygın hastalık nedeni olduğuna inanıyorum. Nefrete o kadar çok enerji veriliyor ki insanlarda nefret biçimsiz halde bulunuyor. İnsanlar nefrete sığınıp onu içlerinde tuttuklarında bu bedende birikip fiziksel hastalıklara neden oluyor. Dolayısıyla birinin tüm inanç seviyelerindeki ister geçmiş isterse şimdi kaynaklı olsun tüm nefreti bırakması gerekir. Bir diğer insana yönelik nefreti bırakmanın fiziksel bedene doğrudan etkisi vardır. Morfogenetik veya bilinçaltı seviyesinden bir şeyleri bıraktığınızda kişide fiziksel bir değişimin gerçekleştiğini göreceksiniz. Birini nefret inanç sistemlerinden kurtarmak söz konusu kişinin sağlığını anında iyiye götürecektir. Bir keresinde çok zayıf birine çalışma yapıyordum. Zayıflığının nedenini karaciğeri olduğunu gördüm. Enerji testi yaptıktan sonra bu sorunun onun annesine duyduğu nefretten kaynaklandığına karar verdim. Bu nefret öylesine güçlüydü ki karaciğerinin işlevini etkiliyordu. İzin aldıktan sonra yukarı çıktım ve annesine duyduğu tüm nefretin çekilmesini, iptal edilmesini ve bu programın annemi affediyorum ile değiştirilmesini emrettim. Bunu yaptığım zaman sadece karaciğeri düzgün işlemeye başlamakla kalmadı. Aynı zamanda bu adam yeniden annesiyle normal bir ilişki kurabilir hale geldi. Ancak bazı insanlar belli bir insanı affetmek konusunda yeniden programlanamazlar. Eğer yeni bir programı kabul etmeyen biriyle karşılaşırsanız, bu onların henüz affetmeye hazır olmadıklarını gösterir. Eğer kişi birini, örneğin onu suistimal etmiş birini affetmeye dilemiyorsa, o zaman eski programı bu insanı Tanrı'nın ışığına bırakıyorum programıyla değiştirin. Affetme konusunu zorlamayın. Bırakmak da bir nevi affetmektir. Bazı insanlar birini affetmeden önce o kişiyle ilgili hislerini bırakmaya ihtiyaç duyarlar veya bu insanlara affetme hissinin öğretilmesi gerekebilir. Diğer kitaplarda okuyucunun yararlı bulabileceği bir affetme alıştırması öneriyorum.
Ben babamdan nefret ediyorum veya ben annemden nefret ediyorum programları yerine affetmeye yüklerken dikkatli olmalısınız. Bazı durumlarda insanlar bu programları söz konusu kişileri kendilerine yanaştırmamak için tutuyorlardır. Nefret etmek ve onları affetmemek, onlara karşı olan hislerini kontrol etmelerinin tek yoludur. Belki de burada nefreti serbest bırakıp bu kişilere anne veya babalarına karşı olan duygularını düzgün ayırt etmeye yüklemek en iyisidir. Düzgün ayırt etme gücüyle birlikte bu kişinin affetmenin nasıl bir his olduğunu anladığından emin olun. Daha çok insanla çalıştıkça pek çok insanın nefrete ilişkin derin programları olduğunu görmeye başladım. Bu nedenle yukarı çıktım ve kendi üstümde çalışmaya başladım. Bilinç seviyesinde kimseden nefret edebileceğime inanmıyordum. Ama tabii ki bilinçaltım geçmişe takılıyordu. Hoşlanmadığım az sayıda insan vardı. Bu hoşlanmamayı kendimden bıraktığımda vücuduma açıklanamaz bir dayanıklılığın geri döndüğünü hissetmeye başladım. Bana bir keresinde nefretin insanın yaşam enerjisini tükettiği açıklanmıştı. Bedeninizden nefreti serbest bıraktığınızda onun yerine farklı bir duygu getirmelisiniz. Bu içsel araştırmayı genişlettim ve nefret programı için kendimi farklı insanlarla ilgili olarak test ettim. Pek çok insana karşı nefret dolu hislerim olduğunu keşfettim. Bu şaşırtıcıydı çünkü nefret etmenin yanlış olduğu düşüncesiyle yetiştirilmiştim ve kimseden nefret ettiğimi düşünmüyordum. Bu duyguları çekip onları başka duygularla değiştirmeye başladım. Sizi kendinize dürüst olmaya davet ediyorum. Sizi incitmiş herhangi bir kişiye duyabileceğiniz bilinçaltı nefretle ilgili olarak kendinize enerji testi yapın. Aile, eski düşmanlar ve iş arkadaşlarıyla ilgili olarak kendinize enerji testi yapın. Kaç insandan nefret ettiğinizi anladığınızda şaşıracaksınızdır. Bunların nesilden nesile aktarılmış olan genetik kaynaklı programlar olabileceklerinin de farkında olun. Nefreti bırakın, iptal edin. Tanrı'nın ışığına gönderin ve onu serbest bırakıyorum veya affediyorum programlarıyla değiştirin. Birini affetmenin nasıl bir his olduğunu anlıyorum. Affedilecek kadar iyiyim. Kendimi affetmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Affetmenin nasıl bir his olduğunu bilmeyi emredin. Nefreti bıraktığınızda kişinin ismine karşı öfkeliyim programını da bıraktığınızdan emin olun.
Kendinden nefret, alemden nefret ediyorum ve Tanrı'dan nefret ediyorum gibi gizli programlar için de enerji testi yapın ve gerektiğinde onları iptal edip yerine yenilerini yerleştirin. Ön yargı ve nefreti bırakma. İnsanlara mantıksız bir ön yargınız olup olmadığını görmek için de enerji testi yapın. Öncelikle ön yargının ne olduğunu anlıyorum programını test edin. Eğer olumlu yanıt vermiyorsanız birileri beni rahatsız eder ifadesini kullanın. Birileri yerine aklınızda bulunan kişinin ismini söylüyorsunuz. Örneğin, evsiz insanlar beni rahatsız eder. Ardından diğer etnik kültürler ve insanlara yönelik ön yargılara ve gizli nefretlere sahip olup olmadığınızı görmek için enerji testi yapın. Örneğin, beyaz insanlardan nefret ediyorum. Siyahilerden nefret ediyorum. Japonlardan nefret ediyorum. Yahudilerden nefret ediyorum. Müslümanlardan nefret ediyorum. Nokta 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 ya karşı ön yargılıyım veya birisinden rahatsız oluyorum. Cümlelerindeki noktalı yerlere aşağıdaki kelimeleri getirerek enerji testi yapın. Enerji testinde bu gruplardan nefret edildiği sonucu çıkarsa bu nefret programlarını çekin, çözün, iptal edin ve uygunuyla değiştirin. Nefret programını her zaman seviyorum ile değiştirmek en iyi çözüm değildir. Bazen onu bununla ilgili düzgün bir muhakeme yaparım veya insanları sevebilirim ile değiştirmek daha iyidir. Bu bilinçaltı programlara sahip olduğunuz konusunda hiçbir fikriniz olmayabileceğini de anlayın. Kendi içinizde bulunduğunuz etnik gruba veya dine ön yargıda az rastlanılan bir şey değildir. Her zaman Yaradan'a bu inançların size nasıl hizmet ettiğini ve bunlara sahip olduğunuzda neyin olumlu olduğunu sorun. Ardından Yaradan'a bunların neyle değiştirileceğini sorun. Bu enerji testi sonucunu keşfetmek şaşırtıcı olabilir. Bu sebeple genetik ve bilinçaltı programların derinlemesine incelenmesi olan ve önyargıları temizlemek için Dünya İlişkileri seminerini oluşturdum. Sevgiyle kalın.